Sessiz, sakin, çok uzun zamandır evlerinden sadece birkaç kilometre uzakta ve birbirlerinden ayrı şekilde ziyaretçilerini izleyen fakat bir zamanlar birbirlerinden ayrı olmayan kentin iki sessiz şahidinden bahsedeceğim. Bunlardan biri bugün İstanbul Arkeoloji Müzelerinin bahçesinde duran bir porfir obelisk. Diğeri ise Ayasofya'nın bahçesinde duran büyük kısmı kırık bu yazıt. Bu ikili aslında bir zamanlar Laleli ile Şehzadebaşı arasında yer alan bir Roma forumuna, yani Forum Philadelphion'a ait. Denis Faisal'ın 2003'te kaleme aldığı bir makaleye göre yazıtın bu yüzündeki eski Yunanca kısım Antologia Palatina'daki bir epigram sayesinde tamamlanabilmiş. Buna göre yazıtta şu ifadeler yer almakta. Bu işleri sözlerle adadı. Bunları gönüllü olarak Muselios yaptı. Tanrı'nın Logos olduğuna saf bir inançla bağlıydı. Museonun bir kısmını bizzat inşa etti. Bir kısmını ise kurtarıp yıkılmak üzere olan yapıları sağlam şekilde yeniden yaptı. İlk olarak 3. tepe üzerinde olduğu düşünülen bu yapının esas yerinin 10. yüzyılda İmparator Konstantinos Porphyrogenitos tarafından kaleme alınan De Ceremoniis sayesinde Forum Bovis ile Theodosius Forumu arasında, yani bugünkü Şehzadebaşı civarında bulunduğu anlaşılmaktadır. Ayrıca Faisal'ın makalesine göre ise bugün arkeoloji müzelerinin bahçesinde bulunan devasa porfir obelisk ise bu yazıtın tam üstünde yükselmekteydi. Ayrıca yazıt sayesinde bir şeyi daha anlıyoruz ki Muselios eskiyen kısımların onarımını bizzat üstlenmişti. Ve bu bağışla beraber kentte eksik olan bir müseyonu, yani bir üniversiteyi Nova Roma'ya, yani Konstantinopolis'e kazandırmıştı. Kapitolyum bünyesinde bulunan bu eğitim kurumunda Latince ve eski Yunanca retorik eğitiminin yanında felsefe ve hukuk kürsülerinin bulunduğu ve devlet adamı yetiştiren bir eğitim kurumu olduğunu biliyoruz. Hatta burası 2. Theodosius'un çıkardığı 27 Nisan 425 tarihli yasayla resmi bir üniversite ya da bir diğer adıyla Pandidakterion'a dönüşmüştü. Bugün bölgede İstanbul Üniversitesi'nin geçmişini sembolik olarak daha da geriye götürebilir miyiz? Bu da bir soru işareti olsun. Detaylar açıklamada.